Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle birlikte Minerscraft'a devam ediyoruz. Yanımda Batu ve Arda var. Şimdi yapabilirsiniz. Hadi. Yapacak. Ne yapacaksınız? Hadi. Oğlum kılıçla mı kırılır orası?
Aa, birisi çıkıyor.
<laughs> Abi.
Oğlum ba- başka bir şey yok envanterde.
Kim çıkıyor lan orada?
Ha, sürpriz. Mert de burada.
Envanterde başka bir şey yok.
Mert de burada.
Burada sıfırlanmadan evimizi göstermek
Ee, Mert'in başında dönelim. Mert'in başında dönelim.
Mert'in başında dönüyoruz.
Selena, Selena, Selena,
Selena.
istedim.
Selena geldi.
İkinci kat böyle, üçüncü kat böyle. Batu, bir şey yapayım mı?
Oğlum.
Ne yapacağız? Barış bir evi gezdir ya.
Ya Barış, camları kırma Barış, camları kırma.
Ya oğlum, camı yaparız zaten.
Camları kırıyor. Yapamayız camları sakın kırma.
<laughs>
Allah senin.
Barış bak seni öldüreceğiz gerçekten. Git lan buradan.
Elveda.
Al Barış cam yetmiyor.
Oğlum sen hala öyle misin ya?
Ev genel olarak böyle. <laughs> Biraz kavga, biraz <laughs> Oğlum tamam lan.
Oğlum Barış camları öyle.
Birkaç tane kum ısıtırız biter.
Barış kendime, Barış kendime troll attım.
Oğlum
Oğlum birkaç tane kum ısıtırız biter lan.
evlenen iki tane adam var. Birisi F ile başlıyor, birisi B ile başlıyor.
Ev genel olarak böyle arkadaşlar. Evi beğendiyseniz like atın. Başka ne diyeyim?
Başka ne?
<laughs>
Biliyor musun? Öldürün Barış'ı.
Aa, burası Fight Club oldu
Nerede Barış? Ha.
Öldürme, öldürme.
galiba. Anasını satayım galiba burası Fight Club oldu.
Öldürmeyin.
Oğlum vurmayın lan.
Geber.
Ya oğlum vurma ya.
Dur Barış'ın eşyalarını alayım.
Abi vurma şurada ya.
Gelince atarız.
Ah. Dur evi bulayım lan.
Barış'ı öldürek de.
Tamam Barış'a kış. Hadi videoyu Barış'a kışkırtma yapalım be.
Oğlum hayır, Barış'a kışkırtma yapmayın ya. Tamam tamam. Adam gibi çocuk videosunu çeksin.
Ama Batu sen de Barış'ı savunun ha. Oğlum salma onları. Onlar Barış'ın. Aldın onları.
Barış öldü mü lan?
Evet öldürdüm. Kışkırtma. <laughs> Kışkırtma başlasın. Uah!
Oğlum yapmayın ya.
Barış eşyaları nerede?
Barış bak bana vurma, öldürürüm. Öldürürüm seni, vurma.
Üç, iki, bir. Fight Club man.
Oğlum adam gibi video çek.
Barış bak başlatma şu savaşı.
Abi
Öldürürüz seni.
Fight Club man, Fight Club man, Fight Club
bak bir daha ölürsün ha. Başlatma şu savaşı.
Ölürsün bir de.
man, Fight Club.
Öldü. Öldü salak.
Girdi.
Zorluyor.
Fight Club man.
<laughs>
Barış gerizekalı. Aa kum. Aa kum. Aa kum.
O altı tane cam olmuş bile Arda.
Ulan.
Nice.
Ne sandın ya?
Oğlum şunu alın ya.
Bu oraya montaj koymayacak kadar montaj bilmiyorum.
Barış gel.
Geliyorum.
Barış montaj bin.
Ah.
<laughs> Balta.
Ah. İkinci balta. Yedek olarak <laughs> kullanırsın.
İkinci balta. Oğlum ne yapayım ben?
Mert, Batu ne yapıyor oğlum? Para mı saydırıyor? <laughs>
Son bir Fight Club yapak
<laughs>
Ve arkadaşlar.
mı? Batu şu an ne yapıyor?
Barış şuradan, Barış.
Bak atıyor.
Al Barış, hepsini al bunların ya.
Şuradan itemler var. En altta. Barış en altta sahip olduğun itemler var.
Oğlum camlarımı alamıyorum ben.
Bunları al.
Barış bu camları kırmasaydım böyle bir şey olmayacaktı.
Arda hiçbir yerde eşyalarım yok.
He?
Eşyalarım yok.
Şimdi hangi camlar kırılmıştı bulun bakalım.
Batu köşedeki bak. Barış çıktı buraya burayı. Buraya kırmıştı.
Ha, burası da var.
Yapılmış. Burayı yapmış. Kanka yukarıyı yapalım o zaman Batu bak. Ben şuraya bir sıra çekeyim. Dur.
Neyse arkadaşlar bu videoyu bitirelim. Bu kısacık bir video olacak.
Nasıl yani?
Yarın devam geliyor.
Yarın
Hazırda.
Yarın devamı ama bu evle
devamı geliyor inşallah ev bitmezse.
Evet.
gelmeyebilir.
Herkese iyi eğlenceler.
Part iki.
Görüşürüz. Bay bay.
İyi.